Artık zayıf etkileşimlere geçtik. Van der Waals etkileşimler kendi içerisinde nasıl sınıflandırılır? Dipol-dipol etkileşimi, iyon dipol etkileşimi, dipol indüklenmiş dipol, iyon indüklenmiş dipol ve London etkileşimleridir. Bir sefer şunu iyi bileceğiz. Dipol etkileşimi olması için molekülün polar olması gerekir. Dipol etkileşimi polar moleküllerde görülür. Bir diğer önemli bilgi, indüklenmiş dipol ise bu da apolar moleküllerde görülür. Polar apolar molekülü görmüştük, öğrendik. Dolayısıyla dipol dipol demek polar polar iki tane polar molekül olacak. Polar moleküller arası görülecektir. H2S, H2S polar molekül. Lewis yapısını nasıl yapmıştık? Bu şekilde. Merkez atomda bağ yapımına katılmamış elektron çifti varsa zaten molekülümüz polardı. HBr, HBr iki tane farklı element. SO2 yine kırık çizgi. Bunlar polar moleküldür. Polar moleküller arası dipol dipol etkileşimi görülür. İyon dipol etkileşiminde ise dipol olması için polar molekül olacak zaten ve iyon olacak. Anyon ya da katyon olabilir. Mesela tuzun suda çözülmesi. Sodyum klorür. Tuzu suda çözdün. Su molekülleri polar, kutuplu. Şu şekilde. Karşısında iyonların ayrıştı sodyum artı veya klor eksi var. O zaman iyon dipol etkileşiminden söz edebilirsiniz. Anyonu veya katyonu fark etmez. Dipol, indüklenmiş dipol etkileşimine gelecek olursak, dipol için polar molekül olmuş olması gerekir. İndüklenmiş dipolde apolar molekül olacak. Biri polar, diğeri apolar olacak. H2O polar kutuplu molekül. CO2 ise simetrik bir molekül. Dipol moment 0 bakın. Vektörel düşünürseniz F net 0 burada. Simetrik. Dolayısıyla merkez atomda zaten bağ yapımına katılmamış elektron çifti de yok. Bu polar molekül, bu apolar molekül. Dolayısıyla dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. Yine polar bir molekül. Hemen direkt polar molekül olduğunu anlayabilirim. Aslında şu NOPS bizim için önemli. Azot, oksijen, fosfor, kükürt. Oksijenle kükürt aynı grupta zaten. Azotla da fosfor. Bunlar molekülün içinde yer alıyorsa ve bir tane ise bir tane olacak. Molekül her türlü polar çıkar. O yüzden buna bakıp direkt polar dedim. I2 diatomik özdeş zaten. Şu şekilde molekül yapısı. Apolar bir molekül. O nedenle Dipol indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. İyon indüklenmiş dipol, yani iyon olacak ve apolar molekül olacak. Sodyum ve hidrokarbon yazmış. Hidrokarbonlar hep apolardır. CH4, C2H6, C2H2, C3H8 unutmayalım arkadaşlar. C4H10 bunlar hidrokarbondur. Karbon ve hidrojenden oluşan bileşik sadece. Bunlar zaten komple apolar olacaktır. Bu bir hidrokarbon. Karşısında iyon var. Yani apolar molekül ve iyon. İyon indüklenmiş dipol etkileşim vardır diyoruz. Yine iyon karbon tetraklorür. Şu şekilde simetrik bir moleküldür. Apolardır. Lewis gösterimini şöyle yapabilirsiniz. Klorun bağ yapımına katılmamış elektron çiftlerinde yazmayı unutmayalım. Şurada da bir klor var. Simetrik molekül. Burada yeri gelmişken bir noktaya temas etmek istiyorum. Bu apolar molekül şuraya hidrojen taktığınız zaman polar olur. Buraya hidrojen bağladığınız zaman altlı üstlü aynı, böyle de aynı. Mesela klor klor, hidrojen hidrojen. Unutmayın yine polardır. Sakın simetrik gibi düşünmeyin. Yani CH4 yapısında karbonun dörtlü bağ bileşiğinde molekülün apolar çıkması için dördünün de aynı olması lazım. Biri farklı, ikisi farklı, üçü farklı her türlü polar çıkar. Bunu da belirtmiş olalım. London etkileşimi ise apolar moleküllerde vardır. Apolar, apolar ve soy gazlarda. CO2 apolardır, N2 apolardır, CH4 hidrokarbon zaten apolar. Diatomik, özdeş atom apolardır. Bunlarda sadece London vardır. Helyum ve neon soy gazların arasında London etkileşimi vardır. Elektron sayısı arttıkça etkinliği artar mevzunu biraz açalım. Şöyle ki yani MA da büyümüş olur. Elektron sayısı artınca MA da büyüyor. MA büyüdükçe artıyor. Mesela şurada hidrokarbonlar yazdım. Bakın hidrokarbonlar arasında da London var. CH4, C2H6, C2H2, C4H10 gibi. MA ne kadar büyükse London etkileşimi o kadar büyüktür. Az önce ne dedik? Fiziki etkileşimler maddenin fiziksel özelliklerini yani erime ve kaynama noktalarını etkiler ve belirler. Şimdi metal örneğinde ne demiştik? Metalik bağ kuvveti buradakinde daha yüksek olduğu için erime noktası daha büyük çıktı. O zaman London etkileşimini düşünürsek burada da London var. Bunlarda hep London var. Hangisinde London etkileşimi en büyük? MA'sı en büyük olanda. O zaman bunun erime noktası bunlara göre daha büyüktür şeklinde yorum yapabilirsiniz. Başka soy gazlar için yapabilirsin yorumu. Nasıl yaparsın? Soy gazlarda yukarıdan aşağı doğru Helyum, neon, argon, kripton diye inmiyor mu grupta? 8A grubunda. Şimdi hangisinin erime noktası daha büyük? Şimdi yukarıdan aşağı doğru MA artıyor, elektron sayısı artıyor. Atom şişmanlıyor MA büyüdüğü için. Daha büyük atom. Dolayısıyla London etkileşim büyüdüğünden dolayı yukarıdan aşağı doğru inildikçe erime noktası, kaynama noktası artış gösterir. 7A için de aynı şey diyebilirsiniz. 7A'da da flor, klor, brom, iyot aşağı doğru indikçe erime noktası London etkileşimi arttığı için artış gösterecektir şeklinde yorum yapabilirsiniz. Hidrojen bağına gelince, hidrojen bağı aslında hidrojen bağı diye ayrıca bir şey yok. Bu güçlü dipol diye düşünebiliriz. Nasıl olur? Bir sefer molekül polar olacak zaten. Polar olacak ancak hidrojen bağı adı üzerinde NOF'a bağlı H olması lazım. Yani bir şekilde azot, oksijen, flor atomlarına bağlı hidrojen olacak. Örneklere dikkat edin. H2 örneğini vermişiz. Oksijene bağlı H var. O zaman bunların arasında hidrojen bağı vardır. NH3 azota bağlı H var. HF hidrojen flora bağlı. CH3OH oksijene bağlı H var. Dolayısıyla NOF elementlerine bağlı, doğrudan bağlı hidrojen varsa o zaman diyoruz ki hidrojen bağı etkileşimi söz konusudur. Bu şekilde öncelikle H2S'e bakalım. Bunlar polar molekül ikisi de. Şuradaki hidrojen, tabi bunlar pozitif yük, bunlar atomun negatif yüklü kısımları. Kükürt eksi değerli kalır, eksi pozitif yüklü kısımlar. Şuradaki pozitif kısımla buradaki eksi yüklü kısım arasında bir etkileşim meydana geliyor. İşte biz buna dipol dipol diyoruz. Eğer ikisi de polar molekül, polar polar ne demiştik? Dipol dipol demiştik. H2S örneğini vermiştik. Eğer iki tane polar molekül yine ama bu sefer hidrojen NOF'tan herhangi birine bağlıysa bu sefer burası aşırı elektronegatif olduğu için, çünkü bunlar elektronegatiflikleri çok yüksek elementler. Buradaki artı yüke çok daha güçlü bir şekilde asılacak. Dolayısıyla buradaki güç, etkileşim gücü bundan çok daha büyük olacağı için buna farklı bir isim verelim. Hidrojen bağı olsun bunun ismi demişler. Yoksa güçlü dipoldür. Güçlü dipol dipol etkileşimidir. Hidrojen bağı denmiş. Yani elektronegatif NOF'tan herhangi biriyle diğer atomun hidrojeni arasındaki etkileşim olmuş olur. Burada Şuradaki etkileşimler kimyasal bağdır. Bunları kırdığınız zaman kimyasal değişim meydana gelir. Çünkü polar kovalent bağlardır bunlar. Molekül içi bağlardır. Molekül içi bağı kırarsanız molekül bozulur. Ama bunu ortadan kaldırırsanız moleküller arası etkileşim fizikseldir. Fiziksel bir etkileşim ortadan kaldırırsan madde ne olur? Mesela katı sıvıdır, gaz haline geçer. Bunu ortadan kaldırdığınız zaman sadece fiziksel hali değişir. Katı veya sıvıdır, gaz haline geçer diyebilirsiniz. Fiziksel olan etkileşimler maddenin erime kaynama noktası gibi fiziksel özelliklerini etkiler. Yoğun fazda katı sıvı etkinlikleri kabul edilir. Bu önemli bir bilgiydi. Bütün bu anlatmış olduğumuz metalik bağ, Van der Waals etkileşimlerinin her biri tamamı yoğun fazla etkindir. Gaz fazında hiçbiri yok kabul edeceğiz. Gaz fazında kesinlikle bu etkileşimlerin hiçbiri yoktur, etkileşim yoktur kabul ediyoruz. Yoğun fazla etkindir ifadesi oldukça önemlidir. Ortadan kaldırıldıklarında maddenin gaz fazına geçtiği düşünülür. Az önce ifade ettik. Bu etkileşimlerin kuvvet sırası karşımıza gelebilir. Hani etkileşimler vardır. Bunların erime noktalarını sıralayın der. Hangi etkileşim güçlüyse erime noktası onun büyük çıkar. Tabii ki metalik bağ en güçlüdür. Zaten güçlü etkileşimde yer alıyor. Zayıf etkileşimleri de hidrojen bağı en güçlüdür. London en zayıftır. Diğerlerini yani genel bir kıyaslama yapmamız çok zor. Bu şekilde ifade ettim. Nadir bazı sorularda yorum yapabiliyoruz. O da yeri geldiğinde zaten izah edeceğim. Kabaca bu kadar bilgi yeterli olmuş olur. Moleküller arasında birden fazla etkileşim türü bulunabilir. Mesela birazdan bir örnek vereceğiz. London bunlarda var dedik ama bunlarda da vardır London. Bütün yazdığımız örneklerde London zaten var. Ama apolar molekül ve soy gazlarda diğer hiçbir etkileşim olmadığı için sadece London vardır anlamında ifade ediyoruz. Çünkü London çok zayıf bir etkileşim. Örnekle bunu gayet iyi pekiştireceğiz birazdan. En kuvvetli olan etkin çekim kuvveti şeklinde ifade edilir. Bu diğerlerinin olmadığı anlamına gelmez. Örneğin London tüm madde türlerinde bulunmaktadır. Şu etkin çekim mevzunu şimdi örnekle daha da iyi oturtalım. H2O molekülleri arasında hidrojen bağı vardır. NOF'a bağlı H var çünkü. Burada elektronegatiflik, burada elektropozitiflik var. Aradaki elektrostatik etkileşim. Dipol dipol tabii ki vardır. Çünkü dipol dipol polar moleküller arasında olur. Zaten güçlü dipol olduğunu söylemiştik hidrojen bağının. London zaten her şeyde vardır. Yani yoğun fazla olan, katı ve sıvı fazla olan her şeyde London bulunur. Bir tek gaz fazında bu etkileşimler yok.
Amonyak hidrojen bağı buradaki azot ile hidrojen arasında mevcut. NOF'a bağlı H var çünkü. Dipol dipol etkileşimi var çünkü polar molekül. London zaten mevcut. H2S polar bir molekül, hidrojen bağı yok. Çünkü NOF'a bağlı H yok. Ama molekülümüz polar, dolayısıyla dipol dipol etkileşimi söz konusu. Eksi artı. London zaten her şeyde olduğunu söylemiştik. Burada ise molekül polar değil, iyon yok. Dolayısıyla ne dipol dipol ne hidrojen bağı, bunlardan hiçbiri söz konusu değildir. O nedenle geriye ne kalmış olur? London kalmış olur. Şimdi bize bu molekülde London yoktur derse yanlıştır. Hepsinde London var. London'da vardır, hidrojen bağı da vardır. Ama etkin çekim nedir bu moleküller arasında? Hidrojen bağı diyeceksin. En güçlü olanı tercih edeceğiz. Bunun 100 birim çekim gücü varsa bu 1 birim etkiliyor. Dolayısıyla bunu yok sayıyorsun. Etkin çekim hidrojen bağıdır. Burada da hidrojen bağıdır. Etkin çekim dipol dipol daha güçlü olduğu için tabii ki dipol dipoldür. Burada ise etkin çekim London'dır. Çünkü bundan daha güçlü olan diğer etkileşimler ortamda zaten mevcut değildirler. Türler arasındaki fiziksel etkileşimlerin gücü arttıkça erime ve kaynama noktası artış gösterecektir. Yani bununla bunun erime noktasını sorduğunda tabii ki bunun daha yüksek olduğunu söyleyebilirsiniz. Çünkü hidrojen bağı London'a göre çok daha güçlü bir etkileşimdir.